Bizim Allah için olmamız sırasıyla emanetleri Allah'a teslim etmemizi gerektiriyor. Ben diyorum Allah için. Allah diyor ki benim için sen ruhunu bana teslim et.
Gel gör beni, beni aşk neyledi, derde giriftar
Ben tekrar ifade ediyorum, Rabbim ben senin içinim. Tamam diyor, benim için sen fizik vücudu da bana teslim et.
Gah tozarım yollar gibi,
Ben Allah içinim diyorum, nefsini de bana teslim et.
yeller gibi, gah coşarım seller gibi.
Ben Allah içinim, iradeni de bana teslim et diyor. Yani Allah için olmak Allah'a teslim olmayı gerektiriyor.
Gel gör beni, beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi.